Çekiyor mu kamera?
Evet değerli Basri Ustam. Şimdi en çok sık karşılaştığın araç alırken sorunlardan bir tanesi nedir?
İnsanların en çok üzüldüğüm şey insanlara yalan söyleyip boş yere ekspertiz parası ödettirmeleri.
Peki bu durumlarda sen nasıl tavsiye verirsin? Nasıl anlarlar ilk başta? Senin yanına gelmeden anlayamazlar galiba.
Benim yanıma değil de araç aslında ilk sürmede hiç acemiyse tabi anlamaz da, klima çalışıyor bu arada.
Evet.
Acemiyse anlamaz da ama ilk baştan arabanın kondisyonu, iç ve dış kondisyon çok önemli. Dış kondisyonun arabanın kordonları olsun, kaportası olsun düzgün ise araç temiz olabiliyor.
Evet.
Bak bu araçta hata boya yok.
Peki kısa bir soru. Bazıları diyor ki kilometresi orijinal mi değil mi? Nasıl anlaşılabilir? Yanına bir oto ekspertize gitmeden anlaşılır mı?
Anlaşılır. Kilometresi az kilometreli bir araçsa aracın bu araç 82.000 kilometrede ve motorun emişini hararet yok. Su bidonunu açtım, harareti yok.
Evet.
Bunları tüm anlattım deminden ama yine anlatmak zorundayız şimdi.
Evet, kayıt yaptığımız için.
Müşterilerime söylüyorum sürekli ki önce bana gelmeden, yani ekspertize girmeden su bidon kapağını bir açın.
Evet.
Su kaçırıyorsa boş yere ekspertize götürüp para vermeyin diyorum.
Önce su bidonuna baksınlar diyorsun.
Evet, su bidonuna baksınlar.
Tamam.
Aracın su bidonunun kapağını açsınlar. İster sıcak olsun ister soğuk olsun fark etmiyor. Su bidonunu açsın. Su kaçırıyorsa ekspertize götürmenize gerekmez. O araçta hararet var. Dünden yine aynı şekilde sen gitmiştin, bir araç daha geldi.
Evet. Oo, ben yoktum o zaman, evet Basri Usta.
O aracımızda hararet vardı. Araç Passat'tı. 1.4 FSI Passat. Adam inanmadı. Aynı araçtan bir tane daha vardı.
Evet.
Gel abi dedim. İkisi de yakındı birbirine kilometre. Biri 110 bin, biri de 185 bindeydi.
Hmm.
Gel abi dedim. Öbür arabanın kapağını açtım. Kaçırıyor musun dedim.